Merhaba arkadaşlar, 9 Kasım Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerle beraberim. Saat 20.30'da İtalya Serie A'da Lecce ile Atalanta karşı karşıya geliyor. Atalanta 12 karşılaşmada 8 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 8 gol yedi, 27 puanla ligde ikinci sırada yer alıyor. Form durumu açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Empoli 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasının 2 tanesinin karşılıklı gol var. 3 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Atalanta. Lecce ise 13 karşılaşmada 1 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 16 gol yedi, 9 puanla 17. sırada yer alıyor. Form durumu açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Udinese ile 1-1 berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasının 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 tanesi 2.5 gol üstü, 4 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Lecce. Saat 20.30'da İtalya Serie A'da oynanacak olan Lecce Atalanta karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 21'de İspanya La Liga'da Sevilla evinde Real Sociedad'ı konuk ediyor. Real Sociedad 12 karşılaşmada 7 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 16 gol attı, 15 gol yedi, 22 puanla 5. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda form durumu açısından 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Betis'e 2-0 mağlup oldu Real Sociedad. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesi karşılıklı gol var. 4 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesi 2.5 gol üstü, 4 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Real Sociedad. Sevilla ise 12 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 11 gol attı, 19 gol yedi, 10 puanla 18. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Rayo Vallecano'ya 1-0'lık skorla Sevilla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 tanesi 2.5 gol üstü, 4 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Sevilla. Saat 21'de İspanya La Liga'da oynanacak olan Sevilla Real Sociedad karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat 22.30'da İsviçre Süper Lig'de Luzern Basel'i konuk ediyor.
Luzern 13 karşılaşmada 5 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 18 gol yedi, 19 puanla ligde 3. sırada bulunuyor. Form durumu açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Grasshoppers'ı 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesi karşılıklı gol var. Bir tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Luzern. Basel ise 13 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 16 gol yedi, 17 puanla 6. sırada ligde bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Young Boys'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Basel'in 2 tanesini karşılıklı gol var. 3 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesi 2.5 gol üstü, 3 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Basel. Saat 22.30'da İsviçre Süper Lig'de oynanacak olan Luzern Basel karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22.45'te İskoçya Premiership'te Rangers'la Hearts karşı karşıya geliyor. Rangers 12 karşılaşmada 9 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 31 gol attı, 11 gol yedi, 29 puanla ikinci sırada yer alıyor ligde. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Aberdeen'i 4-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasının 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Rangers. Hearts ise 12 karşılaşmada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 21 gol yedi, 17 puanla ligde 7. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Ross County'yi 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesi 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Hearts. Saat 22.45 İskoçya Premiership'te oynayacak olan Rangers Hearts karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.